Günaydın. Bugünkü dersimiz fizik. Başlarız sırayla derslerimizi. Dünkü derste fizikte gördük nasıl bir giriş olarak bir başlangıç fizik dersi için genel olarak. Şimdi bugün başlarız direkt birinci dersimizden ve olarak kuvvet kavramı için, daha doğrusu kuvvet ne demektir? Demek dün biz biraz andık burada bazı olaylar ve hepiniz verdiğiniz değişik düşünceler, kuvvet ne olabilir? Yani değişik tip kuvvetler andık. Demek ne zaman biz deriz kuvvet fizik bakımından, lütfen mikrofonları sadece kapanın, duyarım kendimi. Demek ne zaman deriz biz kuvvet, genel olarak düşünürüz belli bir hareketle bağlarız kuvveti. Demek fiziksel kuvvet daha doğrusudur bir şey ne uygulanır ve genel olarak kuvvet yüzünden hareket meydana gelebilir. Daha doğrusu hareket elde edilemez eğer kuvvet yok ise. Demek biz ki yürüyelim veya ki yürütürelim bir şey, araba ki hareket etsin, motor ki yürüsün, motor ki çalışsın, bisiklet ki hareket etsin, kapı ki açılsın vesaire vesaire, son top diyelim tekerlensin. Herhangi bir şey için biz mecburiyuz belli bir kuvvet uygulayalım o cisime veya kendimiz tabii uygulayalım o kuvveti ki hareket meydana gelsin. Demek kuvvetler olabilir değişik, vardı daha doğrusu değişik çeşit kuvvetler ne meydana gelebilir diyelim dünyada, hayatımızda bizim ve genel olarak bitevi evrende. Demek ilk peşim deriz ki kuvvetsiz hareket oluşamaz. Demek mecburdur kuvvet olsun ki hareket da meydana gelebilsin. Efendim? Demek ne yazayım ben bazı şeyleri buradan yazabilirsiniz. Evet, ne yazarım direkt tahtadan görebilirsiniz. Zaten hem kalemle hem tükenmezle olur. Nasıl isterseniz. Demek aynıları zaten vardır. Vardır aynıları yazık hem o şeyde kitabınızda. Bazı şeyler ekstra lazım ise baştan birinci dersimiz. Ha, yazmamışım sayfa, evet. Sayfa 6. Demek ben ne yazarım, evet ya, yazabilirsiniz. Sonra nasıl kısa olarak bazı şeyler. Demek biz de deriz ki kuvvetsiz hareket olamaz ve aynı vakitte vardır değişik tip kuvvetler. Biz genel olarak kuvvetleri ayırırız birkaç gruba. Demek kuvvetler dört gruba ayrılabilir. Onlardır itmek, çekmek, germek ve döndürmek.
Demek genel olarak hareketler ne vardır, daha doğrusu kuvvetler ne meydana gelebilir gerçek hayatta, ne uygularız biz ki hareket elde edelim, biz onları açıklayabiliriz bu dört sözle: İtmek, çekmek, germek ve döndürmek. Diyelim hepsiyle alırsak değişik örnekler. İtmek en basit şekilde ne bileyim bir kutuyu itersek ve hareket ettiririz. Çekmek olabilir tersi. Diyelim aynı kutuya bağlamışık bir ip ve ipi bir tevi çekeriz ve ona göre hareket ettiririz aynısını. Germek genel olarak geçerlidir lastiklerde. Demek elastik maddeler bir tip maddeler ne zaman gereriz onlar her zaman hareket ederler, dönsünler başlangıç şekline. Diyelim lastik olabilir saçlar için genel olarak ki bağlayalım diyelim saçlarımızı veya lastikler olabilir değişik makinelerde ne tutar bir şey ne bırakar biraz yer gerilsin ve döndürür geri. Ve olabilir olsun fitness bandları. Demek fitness için de kullanılır diyelim ki gerilelim ne gerdikten sonra onu kendi o kuvvet uygular kendi kendisine ve döner geriyesine, daha doğrusu toplanır. Ve döndürmektir bir tip kuvvet nerede ne hareket diyelim döndürülür. Daha doğrusu belli bir çember içinde diyeyim hareket olur. Diyelim ne zaman kapıyı biz açarız. Normal durumda kapıları ne zaman açarız biz bastırırız öyle. Ama eğer dikkat ederseniz o bastırmak hareket eder dairesel şekilde. Demek aşağısına ve belli bir sağa veya sola, tabi kapıya bulunuşuna göre nerededir kapının eli. Demek görürüz biz ki kuvvetlerin yardımıyla biz elde ederiz hareket. E şimdi kuvvet değildir bir şey biz ne görebiliriz. Demek bir bakımdan ne zaman deriz biz kuvvetlidir bir hangi insan. Belki güçlüdür düşünürüz. Demek o göreyiz biz fark ki vardır kuvvet hem güç arasında. Demek kuvvettir bir şey başka, güçtür başka. Demek bazı sözler biz ne kullanırmışak şimdiye kadar genel hayatta. Şimdi aynıları tekrarlanayak ama daha teorik, daha bir ondan başlangıcımızdır fiziksel bakımda. Demek ne zaman bir hangi olay oluşur, bir hangi kuvveti biz isteriz gösterelim. Biz onu grafiksel olarak çizeriz. Ve ne zaman çizeriz aynısını, gösteririz yönünü kuvvetin hangi yönde uygulanır. Ve o yön gösteren doğru parçasına biz deriz vektör. Demek onu yazayız. Yön gösteren Doğru parçasına vektör denir. Demek vektördür adı doğru parçanın nedir yönlen, ne vardır belli bir yön. Ve onu işaret ederiz nasıl bir ok işareti. Diyelim yapayız böyle. Diyelim budur bir doğru parçası. Hem işaret ederiz diyelim bu şekilde. Diyelim budur bir yönüne gösterir bir doğru parçası, daha doğrusu bir vektör. Ve bu şekilde biz işaret ederiz. Kitabınızda bakarsınız diyelim vardır bir örnek nerede ne bir arabayı iter bir kız ve o yönde ne hareket ettirir, gösterir kuvvet vektörünü diyelim sağa doğru. Demek hareketi biz eğer düşünürsek diyelim bir yol üstünde ki vardır bir top. Demek vardır bir top. Ve biz bu topa şimdi uygularız kuvvet. Diyelim, tabi çizmeyeceğim şimdi insanı, sadece en basit şekilde. Diyelim biz bu topa uygularız direkt bir kuvvet. Diyelim kuvveti koyacağız adını F. Ve genelde F ile koyarız kuvvet. Bu durumda F'dır kuvvet için, niçin İngilizce'de F'dır force. Daha doğrusu kuvvettir force. Ve onun için kalmıştır ve genel olarak büyük F harfiyle işaret ederiz kuvveti ne zaman isteriz gösterelim. Demek biz göreyiz ki fizik dersinde nasıl hem dün andım değişik olayları kuvvet, hız, hızlanma daha doğrusu ivme ve değişik benzer bir şeylerine ölçebiliriz. Kullanırız diyelim harfler onlara bağlı. Diyelim kuvvetindir harfi F, hızındır başka, uzunluğundur başka vesaire göreyiz onları nasıl gelişeyiz derslerde. Ve bu şekilde şimdi biz uygularsak kuvvet bu topa. Ne vardır olsun? Vardır hareket etsin sağa doğru. Demek bir tevi top vardır hareket etsin bizim kuvvet uyguladığımız için. Şimdi diyelim eğer burada düşünürsek başka bir olay vardır diyelim duvar önünde. Demek vardır bir büyük duvar önünde topun. Ne olarak ne zaman top çarpayak duvara? Döneyek hem geriye sana öyle. Demek başlangıçta top hareket eder. Bu şekilde hop hareket ederek çarpayak duvara. Hem biraz havaya dönsün hem belli bir zaman sonra vardır durulsun. Demek top çarptıktan sonra devam belki hem şut ilerledik attık yukarı. Ne olarak eğer kuvveti yerine olsun sağa böyle yaparsak bu şekilde. Böyle sileyim bunu.
Devam ne olarak eğer kuvvet uygularsak hareket etsin yukarısına doğru. Demek buradan böyle şut verdi Onur topa. Hem topa vurdu ki gitsin yukarısına doğru. O ne demek? Birinci kuvvet geldi bu şekilde. Yok, duvara çarpsın. Devam çarpsın buraya duvarda. Ne olarak ne zaman çarpayak burada duvara? Hangi yöne dönecek? Acaba dönecek bu yönde? Bu yönde? Nasıl bu yönde? Niçin aşağısına hareket etsin? Demek gidecek bu yönde hem sonra belli bir zaman düşecek aşağısına. Demek görürüz ki kuvvet uyguladıktan sonra bir tevi hem yön değiştirilir ama aynı zamanda diyelim hem şekil değişir. Diyelim eğer biz topa vurursak çok hızlı hem çarparsa bir hangi daha doğrusu bir hangi duvara diyelim daha sivri veya eğer top delise şişi yeterli ne olarak patlayabilir top? Patlayabilir. Ve daha doğrusu şeklini değiştirir. Hem yere düşecek, evet. Eğer ise patlak ne zaman demek eğer patlamış ise ve hava yok ise yeterli biz şut ne zaman atayız bari kaldıramayacağız havaya hem vardır tekerlensen biraz hem durulayak birden. Demek görürüz aynı sanki kumda. Demek biz görürüz ki kuvvetlerin uygulamasıyla değiştirebiliriz hem şeklini cisimlerin. Daha doğrusu kuvvet altında şekil değişebilir. Demek bunun için diyelim vardır örnek sayfa 9'da bakarsanız nerede gösterir? Sayfa 9'da aşağıda. Daha doğrusu sayfa 9'da bungee atlaması. Demek bungee atlamakta ne olur? Vardır bağlarlar bir kalın ip ayaklarına diyelim bir insanın. Hem belli bir yükseklikten atlar. Devam belli bir yükseklikten ne zaman atlar? O ip vardır gerilsin. Hem ne zaman ip gerileyecek çeker onu geriyesine. Demek başlangıç hızlanır aşağısına doğru. Hem ondan sonra bir momentte ne zaman hepten gerilir ip çekecek onu geriye hem kaldırarak yukarı başlangıç noktasına. Demek bu çeşit olaylar, bu çeşit örnekler vardır deyim sonsuz. Burada diyelim şey göreyiz vardır nasıl bir tip animasyon ne olur kuvvetle. Demek düneyiz biz buna gene ileride göreyiz değişik olaylar ne meydana gelebilir, değişik kuvvetler daha doğrusu ne meydana gelir ve ne zaman okuyacağız hız için aynısını diyelim nasıl dağılır, daha doğrusu nasıl hız elde edilir. Ama en basit şekilde diyelim burada görürüz vardır bir kutu ve o kutuyu koymuşuk bir skateboardun üstünde ki daha kolay hareket etsin, daha doğrusu kaymasın.
Kaysın daha kolay. Niçin? Eğer ise kuti direkt, diyelim eğer ise bu şekilde, budur daha zor. Öyle burada, evet, demek burada da çok daha zor. Evet, çok daha zor olarak. Bu şekildedir diyelim, çok daha kolay. Onu birden görürüz. Demek şimdi eğer alırsak ve uygularsak belli bir kuvvet vardır hareket etsin. Uygularsak fazla kuvvet vardır hareket etsin daha hızlı. Uygularsak çok kuvvet vardır hızlansın daha fazla. Hem artık niçin kendi hareket eder kaldı, kaydı demek yetişemez. Hem bir teviyo vardır hareket etsin. Diyelim eğer koyarsak daha ağır bir şey hareket ettirsin. O zaman fazla kuvvet gerekir uygulasın ki hareket etsin aynısı. Şimdi diyelim biraz üfterdik onu hem vardır tekerlensin. Ki durduralım lazımdır ters yönde. Durulturalım ki bir zaman sonra durulsun. Demek nasıl ne uygularız biz kuvvet aynısını durdurabiliriz. Demek bu durumda biz dün andık hem sürtünme. Bilmem acaba yapabilirim, göstereyim. Demek burada görebiliriz ne kadardır kütlesi. Hem görürüz ne kadar hız kazanır. Demek ne kadar kuvvet büyür görürüz ona göre hem hız vardır büyüsün. Demek öyle. Eğer yaparsak böyle bir şey. Demek şimdi görürüz. Burada görürsünüz gösterir iki şey. Applied force nedir turuncu renk ve friction force nedir kırmızı renk. Friction'dır sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti genel olarak meydana gelir ne zaman iki tane yüzey birbiriyle sürtünürler. Bu durumda bizim yüzeylerimizdir. Kutumuz nereden eğilir? Yere. Hem ona göre normalde diyelim çimento eğer ise çok zor kayacak. Daha doğrusu hiç kaymayacak. Lazımdır çok fazla kuvvet verelim ki yenelim bir sürtünme kuvvetini ve hareket etsin. Ama kuvvet durulduktan sonra ne olacak kutiyle? Hem kuti durulacak. Hem verirsek çok kuvvet başlangıçta alayak belli bir hız, salayız bir zaman sonra kuti vardır durulsun. Demek görürüz ki sürtünme kuvveti bir tevi zaman etki eder kutuya ki etki eder kutunun hareketinde. Demek eğer bakarsak toplam kuvvet. Burada bu ok işaretleridir vektörlerle. Devam başlangıçta ne zaman kuvvetler az, Görürüz ki ne zaman kuvvet nasıl ne büyür? Yeşili gösterir toplam kuvvet ne kadardır. Devam nasıl ne kaldırırım ben kuvveti? Portakal kuvvetlerine uygular insan. A yeşil kuvvet bu durumdadır toplam kuvvet. Hem şeyi saldık diyelim. Hem görürüz ki toplam kuvvetler geriye sana. Daha doğrusu sola doğru. O demektir ki belli bir zaman sonra aynısı vardır durulsun. İstersek diyelim yapabiliriz böyle durduralım daha tez. Demek eğer koyarsak daha fazla kütle. Şimdi diyelim daha fazla ya burada ne kadar iftirirsem görürüz ki çok daha fazla kuvvet. Devam yürümez hiç. Demek yoktur yeterli kuvveti insanın ki yürütürsün bir tevyoni. Niçin çoktur ağırlık büyük ve ona göre çok zordur. Ama değiştirirsem buz yaparsam yeri şimdi biraz kuvvet verirse birden vardır. Verirse fazla kuvvet vardır hareket etsen. Şimdi düşürmeyiz burada. Burada sadece gösteririz nasıl olabilir. Demek budur bir örnek devam. Eğer çekersek, yaparsak olsun fazla sürtünme o vakit demek görürsünüz burada yerde olur. Nasıl değiştiririm de eğer kaldırırsak fazla sürtünme olsun ve olsun daha az. Demek bu çeşit olaylar, bu çeşit örnekler kuvvetlerle vardır hayatımızda her yerde. Burada diyelim vardır bir örneğimiz. Nerede ne vardır bir iple bağlı ve yapabiliriz diyelim çeksen. Eğer sol taraf koyarsın bir kişi çeksek sadece. Nasıl ne çekecek? Vardır hareket etsin aynısını. E şimdi koyarsak beriye diyelim iki kişi. Hem şimdi bakayız hangi taraf evet hangi taraf nedir daha kuvvetli ne çekecek? Bu durumda devam bunlardır biraz daha küçük. Koyarsak daha bir kişi şimdi görürüz ki toplam kuvvetler fazla. Ve ona göre onlar hareket eder. Koyarsak beriye bir kişi şimdi belli bir zaman sonra durulacak. Evet, niçin hız almış idiler. Eğer koyarsak çok kuvvet bir tarafta ve az kuvvet diğer tarafta ona göre devam ne zaman çekecek bu göreyiz ki hepsi tabii çok daha kolay şekilde vardır hareket ettirsin. A koyarsak hepsini aynı zamanda önemli değiller nerede bulunurlar. Hareket olmayacak. Niçin? Niçin sol taraf hem sağ taraf ne çeker? Aynı kuvvettir. Demek burada biz görürüz ki kuvvetlerin kullanışıdır çok geniş bir terim. Çok değişik şekillerde biz tamam yapardılar çekelim şey yapmasın var. Değişik şekillerde, değişik yöntemlerde görebiliriz biz kuvvetler nasıl uygulanabilir.
Diyelim eğer alırsak biz bir düşünürsek masada bir çizgi tahta. Demek çizgi tahtanın ucuna, devam düşünelim, burada böyle vardır bir masa. Benim bilirsiniz ben zaman çizerim, benim resim şeylerim değildir çok kuvvetli. Demek vardır bir masa. Hem masanın ucundan bir çizgi tahtayı koymuşak böyle. Hem burada devam tutarız elimizle ki düşmesin. Demek düşünürüz ki vardır bir çizgi tahta masanın ucunda. Hem şimdi eğer asarsak devam iple bağlarız belli bir yük burada şeye. Hem devam çeksin aşağısına doğru. Devam belli bir devam bir küçük küçük bir hangi kütle asarız ona. Ne olarak çizgi tahtayla? Acaba kalayak düz nasıl nedir? Asa alayak eğrilsin. Demek biz tutarız safi, biz tutarız burada sadece düşmesin. Demek biz tutarız bir köşesinde düşmesin. Ama aynı zamanda uygularız, demek bizim cisimimiz ne vardır? Uygular ona bir kuvvet, devam böyle nasıl eder uzunluğuna. Uygular bir kuvvet aşağısına doğru. Demek bu kuvvet, acaba bu kuvvet yaparak eğrilsin. Devam bir, evet. Ne olarak eğer çok eğrilirse? Kırılayak. Demek tutarsak her iki tarafını hem çekersek vardır kırılsın. Demek burada görürüz ki değişik cisimlere belli bir kuvvet uygularsak, daha doğrusu fazla kuvvet uygularsak onlar bir tevi şeklini değiştirebilir. Daha doğrusu kırılabilir. Demek onun için burada bu vektörü koyacağız yukarıda ve yazayız sadece ki kuvvet etkisi altında cisimler şeklini değiştirebilir. Örnek kırılabilir veya gerilebilir. Demek bu eğrilebilir, kırılabilir, kopabilir, kırılabilir. Vardır değişik sözlerini kullanabiliriz biz ki açıklayalım aynı olayı. Demek vardır değişik kuvvetlerimiz ve genel olarak kuvvetlerin yardımı ile biz elde ederiz hareket. Diyelim kuvvetler meydana gelir hem bu olayda. Eğer düşünürsek burada sanırım bir tahterevalli. Diyelim ne zaman koyarız biz bir kütle bir tarafına, bir tevi kuvvet şimdi burada nerededir? Kuvvettir sağ tarafta. Eğer koyarsam ben beriye belli bir cisim, görürüz ki evet.
Öyle. Hem onun için görürüz değişik kuvvetler nasıl etki ederler ki o şey yapsınlar. Hop. Demek niçin tabi burada şey lazımdır koyalım, aynı uzaklıkta olsunlar. Bilmem üst üste koyamayız ki eşit olsun. Demek görürüz ki bu şekilde diyelim yapabiliriz, elde edebiliriz, kuvvetler meydana gelir. Diyelim acibadır insan asedir çocuk, bu durumda alırsak örnek. Burada tabii ki kuvvetler çok daha büyük, sağ taraftan görebiliriz nasıl işaret eder kuvveti. Diyelim ki görebiliriz kuvvetine işaret eder kendi kütlesine göre. Demek ne kadardır bir şeyin kütlesi, daha doğrusu ağırlığı daha büyük, ona göre o kadar olacak, o kadar olacak o kuvvet ne etki eder. Demek çekim kuvveti bir zaman biz şimdi nasıl neyiz hepimiz? Çekim kuvveti, daha doğrusu dünyanın yer çekim kuvveti hepimize etki eder. Ve ona göre o çekim kuvveti bizim kütlemize göredir. Demek ne kadar insan daha ağır, ne kadar daha büyük kütlendir, o kadar daha çok bastırırsın yere. Daha doğrusu bu durumda sandalyelerde otururuz, sandalyelere. Demek budur en basit bir şekilde kısa olarak. Bunun için demek kuvvetler için şimdi sana 8. 4. Yıla kadar lisenin kuvvetler için fizik dersinde konuşulacak. <coughs> Tabi şimdi biz çok basit bir şekilde bakarız kuvvetleri. İleride bakayız çok daha deyim daha kompleks, daha geniş bir şekilde açıklayalım aynı var. Dersimiz bugün içindir bu kadar. Eğer herhangi bir hangi sorunuz yok ise gelen derse kadar güle güle.